Şimdi çok küçük bir katkı sunmak istiyorum. Bunu da yaptıktan sonra e, biliyorum sizin çok not aldığınız konu var ama şu eksik kalmasın.
Tabii.
Çünkü bu programın en önemli şeyi buydu. Şimdi İlker Başbuğ meselesi. Özellikle de o rahatsız etmiş. Özellikle ona vurgu yapıldı tepkilerde. Şimdi biraz bana müsaade edin. Ben hakkımda gündeme gelen bir iddiayla ilgili olarak geçenki programda da söylemiştim. on altı Ocak iki bin on dört tarihinde kamuoyuna yönelik bir açıklama metni gönderdim. Ben on beş Ocak'ta emekli oldum. Bir gün sonra benim çok ağrıma giden bir iddiayla ilgili olarak ilk kez, bugüne kadar ilk kez doğrudan kamuoyuna yönelik bir açıklamam televizyonda da yayınlandı. Şimdi onun üzerine gündeme gelen bazı meselelerin hemen akabinde bakın. on dokuz Ocak'ta üç gün sonra Yıldıray OĞUR bir yazı yazdı. Nazlı Ilıcak'la sözde benim ilişkim, yazdığı kitabın benim tarafımdan yazdırıldığı gibi hı hı. asılsız, seviyesiz, yakışıksız iddia ve isnatlarla bir şeyi karartmaya çalıştı. Bunun neyi karartmaya çalıştığını, kimlerden nasıl angajmanla bu görevleri ifa ettiklerini yarın yakında Türk toplumu görecek. Bunlar zannedilmesin ki artık böyle kalacak. Bunlara tek tek herkesi ikna edici şekilde bu angajmanlıkların nasıl gelişip bu yazıların nasıl yazdırıldığını ben anlatacağım ve Türk toplumu ikna olacak buna. Şimdilik onlara girmiyorum. Hemen akabinde yirmi beş Ocak'ta şöyle bir haber çıktı Yeni Şafak'ta. Yazarlara paralel kumpas. Bu haberde de diyor ki Rasim Ozan Kütahyalı bir televizyon programında işte bu paralel yapının, ki benim ismim de o yapının içerisinde zikrediliyor, bir sahte S M S ve posta tuzağı kurduğu sanki gerçekmiş gibi geçmiş tarihli S M S'lerle bazı Cem Küçük ve Yıldıray OĞUR gibi yazarlara böyle bir kumpas hazırlandı. Şimdi bu benim açıklamamla ilgili bir S M S idi ve ben bir tanesini örnek olarak şey yapacağım. Müsaadenizle okuyacağım. Bu S M S'leri de göstereceğim. Kime ait olduğunu söylemiyorum. Hı. Çünkü bununla ilgili ben suç duyurusunda bulundum. Hı hı. Bu yakında zaten mahkemede gündeme gelecek bir konu ama burada İlker Başbuğ'u da ilgilendiren, o dönemki gelişmelere ışık tutan yedi Şubat'ın da hemen öncesinde, sonrası da var, bir sürü mesaj var burada. Ama mesela bu okuyacağım mesaj on Ocak iki bin on iki tarihli bir Ocak. Yani yedi Şubat'tan İşte neredeyse bir ay kadar önce ve peşi sıra en sonda on bir Şubat'a kadar, yedi Şubat'tan sonraki on bir Şubat'a kadar bana gönderdiği mesajlar var. Bunları ben mahkemeye, savcılığa sundum. Dava açılırsa bunlarla da ilgili bu mesajlar ne anlam ifade ediyor, ne anlam ifade etmiyor. Ben şöyle göstereyim müsaadenizle. Pardon.
Evet. Ali Fuat YILMAZER kendisine Ocak iki bin on ikide gelen, o günlerde gelen, yani tam da yedi Şubat iki bin on iki K C K soruşturması çerçevesinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılma süreci günleri, gene Ocak ayında İlker Başbuğ'un ifadesinin alınıp tutuklandığı günlerde, hemen akabinde belki de gelen S M S mesajlarını okuyacak. Bu, bu da bir anlamda mühim.
Evet. Bakın şimdi bu iPhone'daki mesajlar. Bu haberde de diyor ki geçmiş tarihli düzenlenen mesajlar diyor. iPhone'da ben sordum, bunun böyle yapılamayacağını ifade ediyorlar. Böyle de gösteriyorum. Orijinal mesajlar duruyor. Şu evet. mesajlar, şu akıttığım mesajlar, yeşiller bana ait. İki tane benim gönderdiğim var cevaben. Aradaki hep bu bahsettiğim kişinin bana göndermiş olduğu en sonda on bir Şubat'ta gelmiş.
on bir Şubat iki bin on iki mi?
Evet, on bir Şubat iki bin on iki mesela.
Birkaçını okur musunuz?
Bir, önce birincisini okuyayım.
Yani sizin anlat, anlattıklarınıza ışık tutacak.
Bakın ilk bana gönderdiği, bu çok önemli. Sadece burayı söylemek istiyorum. Şu an bu kastettiğim yazar Başbakan'a en yakın yazarlardan bir tanesi. Hı hı. Şu anki süreçte Başbakan'ın en güçlü, bugünkü dönemin ve politik düzlemin en güçlü savunucularından ve şu paralel yapı iddiaları konusunda da en önde gelen yazarlardan bir tanesi. Milli orduya kumpas kurdu bunlar söyleminin neredeyse temsilcisi durumunda bir adam. Şimdi bakın bana ne demiş? on Ocak iki bin on iki Sayın Müdür, bizim Takvim Gazetesi İlker Başbuğ ve Hüseyin Kıvrıkoğlu bülteni gibi çıkıyor. üç dört gündür bundan rahatsızım. Ankara'da birileri beyin yıkıyor. Patronla da konuştum. Ben rahatsızlığımı ilettim. Sizle karşılıklı görüşmek isterim. Aktaracaklarım var. Perşembe müsait gelmek istiyorum. Peki ben ne demişim? Bakın söylemi görüyor musunuz? Üslubu görüyor musunuz? Bugünkü politik çizginin bilinçaltını, geçmişte gizledikleri yaklaşımları, bugün toplumun önünden kaçırmaya çalıştıkları gerçekleri görüyor musunuz? Bunlar gerçek. Ben de şunu demişim. Ben artık bu işlerin dışındayım. Sürecin geldiği noktayı zaten anlamakta güçlük çekiyorum. Siz bu meseleleri medya camiasından arkadaşlarınızla değerlendirirseniz daha uygun olur. Bir tanesini örnek gösterdim. Mesela şöyle bir şey var. Bakın yine yedi Şubat falan deniyor ya. Başbakan'a komplo yapılmış bilmem ne o günlerde. Yine başbakana çok yakın Burada tabii başka mesajlar var. Türkiye'de ciddi ezberleri bozacak mesajlar. Yakında mahkeme safhatında onlar gündeme gelir. Kendisinin medyaya kimin marifetiyle, tavassutuyla soktuklarına dair bunları açık açık anlatıyor. Bakın. Bu ne zaman bunun tarihi? Şöyle bir bakayım. Evet. Şu tarihte. dokuz Şubat. Hı hı. yedi Şubat'tan iki gün sonra bu söylediğim şeyin ne demiş? Bu işin bu noktaya gelmesi beni çok üzdü Ali Fuat Müdür. Sizi kahraman olarak görüyorum. Ama beni Sabah grubuna başbakan aldı. O çevreyle sürekli temastayım. Bu noktaya gelineceğini biliyordum. O yüzden görüşelim diyordum. Gazeteci olarak değil, tamamen yol arkadaşı olarak yeni bir stratejiye ihtiyaç var. Ben bunun bir sürü cevabın mesajına cevap vermedim. Hı hı. Şimdi dokuz Şubat'ta bana kahraman diyeceksiniz o yaşananlara rağmen. Benim size sitemlerim var. Bu iş nasıl buralara geldi? Gibi sitemlerim var. İlker Başbuğ ilgili, ilgili söylemleriniz burada olacak. O günün Türkiye'si yaşandığı bütün tanıklıklarıyla, kusura bakmayın, ben daha ne diyeyim? Ben daha ne diyeyim? Buradan ötesi artık benim adıma terbiye sınırlarımı zorluyor. Buradan ötesinin hak ettiği üslup bana yakışacak bir üslup değil.
Peki. Peki. <clears throat>